Bu gece zamanın perdesini aralayıp bir imparatorluğun en görkemli çağına, taşın ve ahşabın bir ustanın elinde duaya durduğu bir döneme yolculuk edeceğiz. Bu sadece binaların değil, bir medeniyetin ruhunu inşa eden bir dehanın hikayesidir. Gözlerinizi kapatın ve zihninizde kurşun kaplı devasa bir kubbenin altında, renkli vitraylardan süzülen ışıkların bir an için havada asılı kaldığını hayal edin. Burnunuza asırlık ahşabın, serin mermerin ve hafif bir tütsünün kokusu geliyor. Bu sadece bir yapı değil, bir fikrin, bir inancın ve mutlak bir estetik arayışının taşa dönüşmüş halidir. Bu gece koca mimarın yani Sinan'ın dünyasına misafir oluyoruz. Hikayemiz on beşinci yüzyılın sonlarına doğru Kayseri'nin Ağırnas isimli küçük bir köyünde başlar. O dönemde dünya büyük değişimlerin eşiğindeydi. Batı'da Kristof Kolomb yeni bir kıtanın kapılarını aralarken, Doğu'da Osmanlı İmparatorluğu Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle yeni bir çağa adım atmıştı. İşte böyle bir dünyada bin dört yüz seksen dokuz yılında Sinan isimli bir çocuk dünyaya geldi. Hristiyan bir ailenin evladı olarak muhtemelen Yusuf ismiyle vaftiz edilmişti. Babası bir taş ustası, bir dülgerdi. Sinan'ın çocukluğu babasının yanında taşın sesini dinleyerek, ahşabın dokusunu öğrenerek geçti. O, daha küçük bir çocukken kayaları nasıl yontacağını, bir kemeri nasıl kuracağını, bir yapının yükünün temele nasıl dağıtılacağını içgüdüsel olarak öğreniyordu. Bu köyde geçen yıllar onun ruhuna ve ellerine, ileride bir imparatorluğun çehresini değiştirecek olan o temel bilgiyi, o ham yeteneği işledi. yirmi bir veya yirmi iki yaşlarındayken hayatının akışını tamamen değiştirecek bir olay yaşandı. Osmanlı İmparatorluğu'nun devşirme sistemi, imparatorluğun en yetenekli gençlerini bulup onları başkentte, devletin hizmetinde yetiştirmeyi amaçlıyordu. Yavuz Sultan Selim döneminde bu sistemin bir parçası olarak Sinan da ailesinden alınarak İstanbul'a getirildi. Bu genç bir adam için hem bir kopuş hem de inanılmaz bir fırsattı. Kendi köyünün sınırlarının çok ötesinde, dünyanın en büyük şehirlerinden birinde, imparatorluğun kalbinde yeni bir hayata başlıyordu. Müslüman olduktan sonra Sinan adını aldı ve Acemi Ocağı'na katıldı. Burada sadece askeri eğitim almakla kalmadı, aynı zamanda okuma yazma, matematik ve en önemlisi dülgerlik ve mimari konusundaki temel yeteneklerini geliştirme fırsatı buldu. O, sadece kılıç tutan bir asker değil, aynı zamanda elinde pergel ve cetvel tutan bir mühendis adayıydı.
Sinan'ın askeri kariyeri, onu imparatorluğun en uzak köşelerine götüren bir dizi sefere tanıklık etti. Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran ve Mısır seferlerine, ardından Kanuni Sultan Süleyman'ın Belgrad, Rodos ve Mohaç gibi efsanevi fetihlerine katıldı. O, bir yeniçeri olarak at sırtında Viyana kapılarına dayandı, Bağdat'ın ve Tebriz'in tozunu yuttu. Ancak Sinan bu seferlerde sadece bir savaşçı değildi. O, her şeyden önce bir gözlemciydi. Gittiği her yerde, gördüğü her yapıyı, her medeniyetin mimari izlerini zihninin en derinlerine kaydetti. Roma'dan kalma su kemerlerini, Bizans'ın görkemli kiliselerini, İran'ın ve Mısır'ın kadim mimari geleneklerini inceledi. Bir köprünün nehir akıntısına karşı nasıl daha sağlam durabileceğini, bir kalenin surlarının en zayıf noktasının neresi olduğunu, farklı iklimlerde hangi malzemenin daha dayanıklı olduğunu yaşayarak öğrendi. Onun bir mühendis olarak dehası ilk kez Prut Nehri üzerinde parladı. bin beş yüz otuz sekiz yılındaki Karaboğdan Seferi sırasında Osmanlı ordusunun bataklık ve nehirlerle dolu bu zorlu coğrafyayı hızla geçmesi gerekiyordu. Ordunun önündeki Prut Nehri, geçilmesi imkansız gibi görünen bir engeldi. Ordudaki mühendisler nehrin üzerine bir köprü kurmakta başarısız olmuşlardı. İşte o anda Sadrazam Lütfi Paşa yeteneğiyle nam salmış olan Sinan'ı huzuruna çağırdı ve ona bu görevi verdi. Sinan sadece on üç gün gibi inanılmaz kısa bir sürede nehrin üzerine hem sağlam hem de ordunun tüm ağırlığını taşıyabilecek ahşap bir köprü inşa etti. Bu başarı onun sadece bir asker değil, aynı zamanda bir dahi olduğunu Kanuni Sultan Süleyman'ın gözleri önüne serdi. Bu olay Sinan'ın hayatındaki dönüm noktasıydı. Artık onun yeri savaş meydanları değil, imparatorluğun şantiyeleri olacaktı. Bu köprünün ardından Haseki Başmimarı Acem Ali'nin vefatıyla boşalan saray başmimarlığı görevine kırk dokuz yaşındayken Kanuni Sultan Süleyman tarafından bizzat atandı. Koca Sinan'ın, yani Mimarbaşı Sinan'ın elli yıl sürecek olan efsanevi mimarlık serüveni işte o gün resmen başlıyordu. Sinan, başmimarlık görevine başladığında Osmanlı mimarisi zaten önemli bir birikime sahipti. Bursa'nın ve Edirne'nin ulu camileri, İstanbul'da Fatih ve Bayezid külliyeleri gibi anıtsal yapılar inşa edilmişti. Özellikle Ayasofya, bin yıldır İstanbul'un silüetine hakim olan, aşılması gereken devasa bir mimari meydan okuma olarak duruyordu. Sinan'ın dehası, kendisinden önceki bu mirası reddetmek yerine, onu anlamak, özümsemek ve kendi vizyonuyla birleştirerek çok daha ileri bir noktaya taşımak oldu.
Onun mimarlık serüveni genellikle üç büyük eserle tanımlanan üç ayrı dönemde incelenir: Çıraklık, kalfalık ve ustalık. Çıraklık dönemi eseri olarak kabul edilen ilk büyük projesi İstanbul'daki Şehzade Camii ve Külliyesi'dir. Bu yapı, Kanuni Sultan Süleyman'ın çok genç yaşta, yirmi iki yaşında kaybettiği ve en sevdiği oğlu olan Şehzade Mehmet anısına inşa edilmiştir. Kanuni, oğlunun acısını İstanbul'un kalbine ölümsüz bir anıt dikerek dindirmek istiyordu. Sinan'a verdiği görev sadece bir cami yapmak değil, aynı zamanda bir şehzadeye yaraşır, zarif ve mükemmel bir eser yaratmaktı. Sinan, bu projede daha önceki Osmanlı mimarisinde sıkça kullanılan yarım kubbelerle desteklenmiş merkezi kubbe planını aldı ve onu mutlak bir simetri ve denge arayışıyla yeniden yorumladı. Caminin ana kubbesi onu dört yönden destekleyen dört yarım kubbeyle çevrelenmiştir. Bu, daha önce denenmemiş, riskli ama bir o kadar da estetik bir tasarımdı. Caminin içine girdiğinizde sizi boğan, karanlık bir atmosfer yerine ferah, aydınlık ve her köşesi simetrik bir uyum içinde olan bir mekan karşılardı. Sinan, burada adeta bir kare prizmanın üzerine mükemmel bir yarım küre oturtmuştu. Dışarıdan bakıldığında ise cami ana kubbeden başlayarak dalga dalga aşağıya doğru inen kubbeler ve minarelerle son derece dinamik ve heykelsi bir görünüme sahipti. Şehzade Camii, Sinan'ın "Ben buradayım ve yeni bir şeyler söylemeye geliyorum" dediği, onun mimari dilinin ilk ve en net cümlesiydi. Kalfalık döneminin eseri ise şüphesiz İstanbul'un silüetine damgasını vuran en görkemli yapılardan biri olan Süleymaniye Camii ve Külliyesi'dir. Bu artık sadece bir anıt değil, aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman'ın şahsında Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünün, zenginliğinin ve adalet anlayışının bir manifestosuydu. Sinan, bu projeye başladığında artık altmış yaşını geçmiş, tecrübesinin zirvesinde bir mimardı. Yedi yıl süren bu devasa inşaat sadece bir cami değil, aynı zamanda medreseler, bir tıp fakültesi, bir darüşşifa yani hastane, bir imarethane yani aşevi, bir kervansaray ve dükkanları içeren, adeta küçük bir şehir niteliğindeki dev bir külliyeyi kapsıyordu. Sinan, bu yapıyı İstanbul'un yedi tepesinden birinin üzerine, Haliç'e ve Boğaz'a hakim bir noktaya yerleştirerek onu şehrin her yerinden görülebilen bir taç gibi tasarladı.
Süleymaniye'nin mimarisinde Sinan, ilham kaynağı olarak Ayasofya'yı aldı. Ancak onu taklit etmek yerine onunla bir diyaloga girdi ve onu aşmaya çalıştı. Ayasofya'nın devasa kubbesini taşıyan ve iç mekanı bölen kalın payeleri, yani sütunları kendi tasarımında daha zarif bir şekilde gizledi. Ana kubbeyi doğu ve batı yönünde iki büyük yarım kubbeyle destekleyerek içeride Ayasofya'dan bile daha ferah, bütüncül ve kesintisiz bir mekan yarattı. Caminin içindeki akustiği mükemmelleştirmek için kubbenin içine ve duvarlara sesi en iyi şekilde yansıtacak özel küpler yerleştirdi. Cami kandillerinden çıkan islerin tek bir noktada toplanıp dışarı atılabilmesi için ana giriş kapısının üzerinde özel bir is odası tasarladı. Bu is odasında biriken isten o dönemin en kaliteli mürekkepleri imal edildi. Süleymaniye sadece estetik bir harika değil, aynı zamanda her detayı düşünülmüş, fonksiyonel bir mühendislik dehasıydı. Temelinin arazinin oturması için yıllarca bekletildiği, depreme karşı en dayanıklı şekilde inşa edildiği rivayet edilir. Süleymaniye, Sinan'ın gücün ve zarafetin nasıl birleşebileceğini gösterdiği onun kalfalık diplomasıydı. Ve nihayet seksen beş yaşındayken başladığı, kendi deyimiyle ustalık eserim dediği yapı, Edirne'deki Selimiye Camii. Bu cami, Sinan'ın tüm hayatı boyunca biriktirdiği bilgi, tecrübe ve estetik arayışın ulaştığı mutlak zirve noktasıdır. Kanuni'den sonra tahta geçen, oğlu ikinci Selim tarafından sipariş edilen bu cami için Sinan, başkent İstanbul yerine imparatorluğun eski başkenti Edirne'yi seçti. Amacı, şehre hakim bir tepenin üzerinde Ayasofya'nın kubbesiyle olan yarışını kesin bir zaferle sonuçlandıracak, mimari olarak kusursuz bir eser yaratmaktı. Ve bunu başardı. Selimiye'de Şehzade ve Süleymaniye'deki yarım kubbeli planlardan tamamen vazgeçti. Sekiz devasa fil ayağının taşıdığı, otuz bir buçuk metre çapındaki devasa tek bir kubbeyi yapının tam merkezine yerleştirdi. Bu sekizgen plan sayesinde caminin içindeki mekan hiçbir sütun ya da paye tarafından bölünmeden tek ve bütüncül bir hacim olarak algılanıyordu. Nerede durursanız durun, mihrap yani imamın namaz kıldırdığı yer her yerden görülebiliyordu. Bu tevhid inancının yani Allah'ın birliğinin mekandaki en mükemmel yansımasıydı.
Selimiye'nin kubbesi Ayasofya'nınkinden hem daha geniş hem de daha yüksekti. Sinan, bin yıllık meydan okumaya nihai cevabını vermişti. Ama Selimiye'nin dehası sadece kubbesinde değildi. Caminin dört köşesine yerleştirdiği her biri üç şerefeli olan incecik, kalem gibi minareler, adeta gökyüzüne uzanan birer dua gibiydi. Bu minarelerin içindeki merdivenler, birbirleriyle kesişmeden üç ayrı şerefeye çıkan inanılmaz bir mühendislik harikasıydı. Caminin içindeki İznik çinileri, mermer işçiliği, ahşap oymacılığı ve hat sanatları o dönemin en büyük ustalarının elinden çıkmıştı. Selimiye sadece bir cami değil, aynı zamanda bir mimari senfoni, Sinan'ın sanatının ve dehasının ulaştığı son noktaydı. İçindeki tek bir ters lale motifinin bile caminin arsasının sahibi olan ve arsasını satmak istemeyen bir kadının inadını sembolize ettiği gibi nice efsanelerle örülmüştür. Selimiye, Sinan'ın dünyaya bıraktığı imzası onun ustalık mührüydü. Koca Sinan sadece bu üç büyük eseri inşa etmedi. doksan dokuz yıllık ömrüne, elli yıllık başmimarlık kariyerine seksen bir cami, elli bir mescit, elli beş medrese, yedi darülkurra, yirmi türbe, on yedi imarethane, üç darüşşifa, altı su yolu, on köprü, yirmi kervansaray, otuz altı saray, sekiz mahzen ve kırk sekiz hamam olmak üzere toplamda üç yüz altmış beşe yakın eser sığdırdı. İstanbul'un su sorununu çözmek için yaptığı Kırkçeşme su tesisleri, bugün bile mühendislik fakültelerinde ders olarak okutulan bir projedir. Büyükçekmece Köprüsü sadece bir ulaşım yapısı değil, aynı zamanda bir sanat eseridir. O, imparatorluğun dört bir yanını, Balkanlardan Orta Doğu'ya eserleriyle donattı. Onun yapıları sadece estetik olarak güzel değil, aynı zamanda son derece sağlamdı. Yüzyıllar boyunca sayısız deprem ve felaket atlatan eserlerinin büyük bir çoğunluğu bugün hala dimdik ayaktadır. Mimar Sinan sadece bir mimar değil, aynı zamanda büyük bir yöneticiydi. Kendi döneminde Hassa Mimarlar Ocağı adeta bir akademi gibi çalışıyordu. Yetiştirdiği yüzlerce kalfa ve usta, onun mimari anlayışını imparatorluğun en ücra köşelerine taşıdı. Sedefkar Mehmet Ağa gibi onun rahle-i tedrisatından geçen bir öğrenci, daha sonra Sultanahmet Camii gibi bir şaheseri inşa edecekti. Sinan, kendisinden sonraki nesillere sadece binalar değil, aynı zamanda bir ekol, bir mimari dil bıraktı. O, tevazuyu, dengeyi, sadeliği ve fonksiyonelliği ilahi bir güzellik arayışıyla birleştirmeyi başarmıştı. Eserlerinde gereksiz hiçbir süs, anlamsız hiçbir detay bulamazsınız.
Her bir kemer, her bir sütun, her bir pencere hem bir amaca hizmet eder, hem de büyük estetik bütünün bir parçasıdır. bin beş yüz seksen sekiz yılında doksan dokuz yaşındayken İstanbul'da hayata gözlerini yumduğunda arkasında sadece taştan ve ahşaptan yapılar değil, bir imparatorluğun silüetini ve ruhunu bırakmıştı. Kendi yaptığı Süleymaniye Külliyesi'nin bir köşesindeki mütevazı, sade türbesinde ebedi istirahatine çekildi. O, Kanuni Sultan Süleyman gibi bir cihan imparatorunun, Baki gibi bir şairler sultanının ve kendisi gibi bir mimarlar sultanının yaşadığı tarihin en parlak dönemlerinden birinin en büyük tanığı ve yaratıcısıydı. Bu gece zihninizde onun eserlerinden birinin kubbesinin altında olduğunuzu hayal edin. Dışarıdaki dünyanın gürültüsünden uzakta, sadece taşın sessizliğini, tarihin fısıltısını ve bir dehanın yüzlerce yıl önce bıraktığı o derin huzuru hissedin. O, sadece binalar inşa etmedi. O, insan ruhunun sığınabileceği, maneviyatın ve estetiğin kucaklaştığı mekanlar yarattı. Bu büyük ustanın mirasının dinginliğinde kendinizi uykunun şefkatli kollarına bırakın. İyi uykular.